Here, for the best.
Arkadaşlar süper bir videoyla karşınızdayız.
Want to see
Maçla karşınızdayız. Bugün Dünya Şampiyonası'nda final maçını oynuyorlar arkadaşlar.
First things first, I'm looking out for the Fredrinn.
ECHO vs BLACKLİST ilk maç ile şu anda karşınızdayız ve ban pick ekranındayız.
Fredrinn has been banned because for both teams, Wise as well as KarlTzy are really good on their signature pick.
Abi ne banlamışlar?
Now, look at Blacklist International.
BLACKLİST direkt şu Fredrin ve Kaja ile banlamış.
Let's pay attention to the bans because they ban out the Chou as well as the Kaja.
Kaja banlarıyla başlamış.
Both are pick style heroes.
Daha sonrasında rakipten Echo'dan Van Van, Karrie ve Gloo ile karşılık gelmiş.
Looking at Echo, they're making sure that BennyQT will have a better time in his gold lane.
Şu anda first pick Hadji'de.
So with the 1-1 gone, with the carry gone, I would say Beatrix increases in value.
Hadji Yve mi yoksa Pharsa mı alacak yoksa Estes mi pickleyecekler? First pick olarak bakalım ne alacaklar.
I think the Yve increases in value as well, with the Kaja banned away, with a lot of bans here.
Bu adamların kendi metası bakalım neyle başladı. Barats'la başladılar.
You would really think that the Yve would become the #1 prio, but Blacklist, they opt for the Barats, leaving the Yve open and the Lapu Lapu that we mentioned earlier.
Evet. Barats'la başladılar abi. Ya hayırlı olsun. TR'ye de first pick Barats <laughs> pickleri getirirler. Bu arada Yve ve Lapu geldi.
They give Sanford this pick, the carry. So here's the gamble that Coach Tim and Trev have picked up on.
Büyük bir ihtimalle burada Yu Zhong görebiliriz.
Leave open the Yve. We're gonna pick it up, put a hero that Sanford loves, and what's the answer?
Fredrin banlı zaten. Yu Zhong Estes yapabilirler.
What's his way back? Do they go Benedetta?
Mid almazlar diye düşünüyorum.
Do they go Yu Zhong?
Belki Estes Pharsa.
Do they go Pharsa? Because that seems to be the answer.
Aynen Estes.
And interesting.
Aa, direkt Harith aldı.
They're going for the Harith priority. We've seen this from Echo before. I like what you said, priority, because that's how you see where their mindset is at.
Bu arada şu an net bir şekilde Estes'i banlamaları lazım. Buraya Estes'i banlamazlarsa BLACKLİST direkt ilk maçı kazanır.
Because we got to talk about the Barats first pick, because that has to be your priority, and your priority pick dictates how you're going to move around the map.
Direkt. Harith ve Barats gerçekten ölümsüz olur.
So in this game, they're putting a lot of weight onto Wise's shoulder to actually move the entire team forward.
Çok büyük sıkıntı abi. Büyük sıkıntı. Bakalım şu an KarlTzy'den hangi pick tercihi gelecek?
Now that they've seen the Lapu Lapu as well as the Yve, they understand that they want to set up a box. So we got to move around the box a lot.
Acaba Estes'i ECHO alabilir mi?
Hadji, signature pick on the Pharsa, and the Harith, it's kind of like setting up. It's like, I don't care what kind of marksman you're going to pick.
Burada bir Akai pick'i geldi.
I'm going to be able to survive my lane and actually impact the game at, I would say, the mid stages Now, though, you can really respect being given away, right?
BennyQT bakalım karşılığında ne alacak? Ne banlayacak daha doğrusu. Ve Estes banı geliyor burada. Mantıklı bir ban.
Blacklist International, this is the draft that they went for.
Blacklist'in en sevdiği şampiyonlardan birisi biliyorsunuz.
A lot of magic damage. Without the Estes picked up in the early phase here for Blacklist International, Echo will take that away.
Beatrix banı geliyor burada Blacklist'ten. BennyQT için Harith'i counterlayabilecek şampiyonlardan birisi açık kalmıştı zaten.
Secondly, though, you can expect Edward to actually get counter or just targeted here. Maybe the Benedetta ban comes through because Blacklist still need a physical damage threat, but they still are going to try to nail down Venus's hero here.
Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Belki bir ihtimal CW gibi bir Moskova çekebilir. Burada hemen Diggie banı geldi.
The Estes, now the Diggie.
Akai ve Yve için güzel bir ban.
Looking at Echo, they really want to make sure that when they dive, it is successful.
Oh My Venus bakalım hangi hero'yu banlayacak son olarak.
Before that, we got a quote from Oh My Venus saying, we're kind of expecting that teams will ban the Estes, and we're actually prepared for it.
Bunu buzluğa götürebilir misin canım benim? Teşekkür ederim. Tekin kapıyı kapatır mısın? İbo abinin eli dolu.
I'm looking forward to see Estes in the banning section.
Evet, Oh My Venus'ten şu anda takımı için bir ban geliyor ve burada Brody banı geliyor.
And now it has been banned. And what better place to show your maximum potential in the grand finals of the world stage?
Brody banı geliyor. Stun hero'larını kaldırmak istiyorlar. Harith rahat oynasın diye. Zaten Hadji'nin Pharsa'sının ne kadar kalın olduğunu az çok biliyorsunuz.
With the Lolita being picked up here by Echo, they're leaving BennyQT in both a dangerous and also protected spot.
Ve burada hem Estes vermediler hem Diggie vermediler. Burada bir de Lolita görüyoruz abi.
Because again, they want to
Lolita'yı şu an durduracak kimse yok rakipte. Sadece Wise'ın ikinci skill'i, yani Barats'ın ikinci skill'i bu, yani iş iyi yapabilirse, flash'ı varsa zaten yine dodge'layabilir ama çok zor bir ihtimal. Lolita'yı durdurabilecek kimse yok arkadaşlar şu an. Bakalım Edward ve Oh My Venus ne alacak? Oh My Venus'ten burada bir Matilda görüyoruz. 7 kere alınmış, 7 kere banlanmış ve %14 win rate'e sahip turnuva boyunca. Burada Edward'a Benedetta salıyorlar. Abi o Eve'i oynatmayacak. BennyQT de burada Lunox pickliyor şu anda. 3 AP BLACKLİST tarafında 2 AD. Rakibe baktığımızda da rakipte şu anda 2 AP 3 AD şeklinde. Bakalım bu turnuvanın final maçının ilk maçı kazananı kim olacak? ECHO mu yoksa BLACKLİST mi? Lütfen burada durdurup yorumlara yazın. Hemen bakalım abi chatte neler dönüyor. Chatte anketimizde şu an %65 ile ECHO'nun kazanacağı seyirciler tarafından söylenmiş. Bakalım ECHO mu kazanacak yoksa BLACKLİST mi?
It's not as potent when you're on a hero like Lunox, but what it does have is amazing team fight engagement, a lot of damage when you hit your power.
Ah be, ah be. Dünya turnuvası finaline geliyorsun, elinde telefonla oynuyorsun ya.
Senayan and all across the world, I hope you're ready.
Nerede heyecan? Nerede heyecan?
Best of seven between BLACKLİST International and Echo.
Hemen tabii ki burada Oheb'in Wise'a yardım ettiğini görüyoruz.
In the early stages of the game, they're gonna fight around Riverside. They're gonna fight for the control around the turtle because they want to make sure that they have the levels first.
Karteezy ekranlarımıza geldi.
So if you see it's all about maximizing the minions.
Şu an iki tarafın da pickleri birbirine counter arkadaşlar.
On your heroes going into the turtle.
İki taraf da birbirine sıkıntı yaratacak pickleri tercih etmiş.
Right? A lot of emphasis around the mid control. Why? To control the neutral
Akdeniz'e Wise'ın gelmediğini görüyorum. Şu an Karteezy de gelmedi. Red'ini alıp büyük bir ihtimalle oynar.
Venus and Haji.
Buraya hemen tabii ki Wise'ın döndüğünü görüyoruz. Red buff alınmadı mı hala? Hala red buff'ını alamadı bu arada.
But still, it's Blacklist the Wanderer.
Burada Akdeniz'i kaçırıyor abi. Şu anda Karteezy'nin smite attığını görüyoruz üst koridorda.
A lot of action will come through. I'm thinking they gotta find a way for Echo on to level 4 because that is a
Wise 4 seviye oldu. BennyQT'ye dive de girebilirler ama vazgeçtiler. Alt tarafta hemen Edward'ın base attığını görüyoruz.
seconds. So Echo as well as BLACKLİST International both
Hemen şöyle üste bakıyoruz. Oheb ve BennyQT ikisi de AP şampiyon tercihi yapmış.
BLACKLİST is asking Echo, Echo is asking
Burada hemen bir smite geldi Wise'dan. Yavi bakalım flash'ını alabilecekler mi? Burada flash'ını atmak durumunda kaldı. Smite'ını attığı için çok yerinde bir smite'tı bu arada.
Resource advantage before the
Turtle'a da bayağı var.
BLACKLİST here.
Knowing that they can buy time, but up top, Benny!
Hemen burada şu anda Benny Cutie flash'ı, onun da flash'ı gitti.
Benny already caught low, flickered out of that. Blacklist International now with two advantages, conserve some resources, maybe even Oheb get one take down below.
Onun da flash'ını aldılar da yalnız güneş çok fena parladı arkadaşlar. Gözlerim gitti.
Oh, but there's three members from Echo here.
Hemen Turtle'a başlıyorlar ufak ufak.
Sanji still clearing the wave.
Burada Karteezy, Sanford geldi.
Karltzy dashes on up.
Bakalım Wise'ın üzerine oynayacak mı?
Sanford setting it up.
Matilda burada hemen geri çekiyor Wise'ı derken arkada şu anda Yivi geldi derken Lolita burada.
Turtle less than half health. That's going to be the final blow by Edward. As Spin.
Wise'dan güzel bir smite geliyor ama arkada Yavi'yi sıkıştırdılar.
By Echo.
Yavi'yi düşürecekler.
Turtle will be slain by Blacklist International.
Edward burada düşüyor.
Kills, more objective, Benny to be slain in the gold lane.
Edward düşüyor orada. Ardından üst tarafta Hadji ve Oheb'de Sanji'yi, pardon Benny Cutie'yi düşürüyor.
Blacklist fight making it
Two ults spent by Blacklist up top. Echo takes the bottom, but they do get Turtle.
Sanji'nin pozisyonu çok iyiydi ama maalesef ki orada istediğini
I'm talking about Blacklist. Is that worth it, LaFell?
I would say it's not that worth it because in my personal opinion, getting kills is very good because you can establish map pressure, because what's the objective of getting the turtles?
yapamadılar. Wise'ın düşmesi, Edward'ın düşmesi iyi oldu. Wise'ın düştüğünü söylemedim tabii ki ama iyi oldu diyelim.
You want closure, you want the XP, but you want more control.
Hemen burada Sanford Edward'dan uzaklaşıyordu ki Hadji ve Oh My Venus burada
Edward going up against Sanford,
Circling Eagle onto Sanford here.
ultisini dodge'ladı.
Haji does not have airstrike out.
Hadji bakalım ultisi gelecek mi?
Come in.
Atmıyor bile abi.
Sanji here to help him in time.
Burada W ile hemen geri çıkıyor. Oh My Venus'un orada flash'ını attığını gördük.
Sanford falls in the XP lane.
Kuleden çok fazla hit yediği için birazcık hasarının düşmesi gerekiyordu.
Festival of Blood. Lifesteal is just not enough at this level. 3 minutes in, and I'm not sure if there's enough. Yeah, no, none at all.
Üst koridora bakıyoruz. Skor şu an 2-2. Devamında Oheb'e bir baskı var.
That's going to be the damage coming in. They even have last charge in, but knowing that Oheb has the Purify, they decide not to commit yet.
Altta Lolita hemen ultisini attı. Ve burada geri çıkacaklardır diye düşünüyorum.
Yeah, looking at all of the emblems as well as the way that they're set up, Sanford, his personal goal in this game is to get at least 3 kills.
Şöyle bir bakıyorum.
Once he has that 3 kills, he will maximize his emblem.
Hemen burada Oh My Venus'u ufaktan bir fokus var derken
Venus getting poked out just a little bit. Now, looking at the map, Echo could give those 3 kills over to Sanford.
Hadji'den güzel hasar çıktı.
We can see Echo being a little bit more explosive.
Gerçekten iki mid oyuncusu da
You're going to see that Sanford's going to look for it. He's going to pressure Edward hard. They're setting this down because they want to time the way that this turtle goes.
kendilerine göre çok çok iyi pozisyonlar alıyor.
Again, we're 10 seconds away.
Burada hemen BennyQT,
BennyQT pressuring Oheb as well.
o hep açılmıyor farkındaysanız arkadaşlar.
Yaoi, making sure that they're the advantage.
Açıldığı gibi hemen BennyQT mor ultisiyle ve tabii ki E skill ile slow'unu verip sıkıntı yaratabiliyor.
The zoning coming in again, right? But this is what we kind of expect in the gold lane matchup. Harith, once you get to level 4, isn't really going to be able to affect the Lunox.
Burada Matilda hemen yaklaştı Wise'le birlikte.
Even in the XP lane, we saw that Edward was winning early on, but now that Sanford has gone that level 4, has gone a few items down, it's a bit tough for Benedetta.
Şu anda BennyQT'yi yakalamak istiyorlar ama çok zor. Burada Q ile hemen karşılık veriyor. Devamında Oheb'in base attığını görebiliriz diyecektim ama Turtle çıktı.
Turtle already spawned.
Karltzy spots out Haji.
Karteezy burada Hadji'ye fokus.
There goes the ult. Yeah, there's the RWF.
Saflaştırını atıyor. Ama Sanford burada geri çıkmak durumunda kaldı.
Not going to be able to find anything else, though. Stun does connect.
Derken Hadji'den büyük bir hasar.
Airstrike converting on the Sanford.
Burada bir taşlaştır.
Perpetual Flight locks him down.
Burada Sanford'u düşürüyor Edward.
Edward finds the pick off.
Güzel bir hasar çıkardı orada.
Blacklist International now with a man advantage.
Hanji ile Sanford'un
Rotating around the turtle, circling Eagle onto Yaoi. He's going to be able to find the stun.
düşürüldüğünü gördük.
Karltzy coming in.
Hemen Yavi'den bir ulti.
Even a stun. Flicker as well. Oheb Purify here.
Karteezy burada Wise'ı ultiliyor ama Wise'dan yine güzel bir smite.
Doesn't just yet. Why still winning the 2,000.
Arkada o hep geldi, ultisini atıyor.
Now Yaoi going to be able to dodge away, but a lot of burst damage as Yaoi will be slain by Edward.
Devam etmiyor burada. Hemen Yavi'nin üzerine fokus. Yavi'den bir Q geldi ama Edward buraya dahil oluyor ve Yavi'yi kesiyor.
Echo losing out in this trade.
Şu anda skor 4'e 2 oldu.
Blacklist has amazing battlefield awareness.
Red Buffer'ı çalmaya çalışıyor Wise.
They know exactly where every member of Echo is.
Bakalım başarılı olacak mı derken burada Red Buff'ını Karteezy'nin alabildiğini gördük.
Karltzy, but
Ufaktan bir öne geçme var.
A stun and a knock-up. It's still Matilda Airlines here for Blacklist International.
Ufaktan bir öne geçme var şu an Karteezy'de ama iki turtle'ı çaldırdı.
Blacklist is showing what they want
Wise'ı bir kere daha kesebilmiş olsalardı iyi olabilirdi.
You want to make sure that the Riverside you're winning. And the specialty of having a Matilda is when someone overextends, they're not really overextending in their previous fight.
Hemen üst koridora bir baskı var. Burada smite'ını atıyor Wise.
What do we want to
Hemen Yavi'den bir Q. Devamında burada hemen Lunox'un ultisiyle yok ettiler orada Oh My Venus'u ve skor 4'e 3 oldu. Farm farkı 1.3K, Blacklist'in üstünlüğü var. Bakalım burada Oheb'i düşürecekler mi? Oheb'e ufak bir hasar. Yavi'den burada bir Q, devamında saplaştırını atıyor ama arkada yanacak ölecek mi yoksa? Oheb'in bir canı kaldı, buradan uzaklaşıyor. Hadji'nin şu an pozisyonu iyi. Ardından bir ulti, bütün farmı alacak. Burada şu anda Sonit'i bekletiyor.
His tier 1 up top.
Sonit de farmı aldı. Tekrardan mid'e dönüyor. O hep de alt koridordan hemen hızlı bir şekilde, üst koridordan pardon, hızlı bir şekilde gelecek. Şu anda Edward'ın hemen ultisiyle temizlediğini görüyoruz minyonları. Kartiz de burada görüş veriyor. Edward %10 hasar yiyerek, %15 hasar yiyerek geri çıkıyor. O hep şu anda açılamıyor arkadaşlar. BennyQT yüzünden ufacık bir açılsa BennyQT mor ile kesebilir.
Around it. So even though, okay, so here's the thing. Echo
Orada olduğunu tahmin ediyor bu arada.
By 2,000 gold. That's Lafel's threshold. So if Blacklist having
Açılamıyor yine, saflaştırıyor. Yapabileceği pek bir şey yok. Ultisiyle istediği kadar vursun. Sıkıntı.
Right now, it does seem that
Burada hemen bir Q geliyor. Ardından bakalım Oheb'i kesebilecekler mi? Orada Oh My Venus sayesinde ufaktan bir kalkan aldığı için kurtulabiliyor. Devamında Yavi bakalım düşürebilecek mi? Burada Hadji'den bir ulti geliyor ama hasarı yetmiyor. Yivi yaklaştı oraya. Burada Hadji, Sanji kapışmasını görüyoruz. Arkada kalan bakalım Hadji'den bir burada saflaştır geldi ama BennyQT olay yerine çok hızlı yaklaşıyor. İki hitle burada öldürdüğünü gördük. Hemen Oh My Venus'e fokus geliyor Sanji'den. Yalnız Turtle fight oluyor. Sanford Karteezi ikilisine karşı Edward ve Wise. Bakalım Sanford burada bir şeyler yapabilecek mi? Wise'ı düşürecek mi? Wise'ı düşürüyor burada. Kartezi'den çok güzel bir smite geldi ama Edward burada Sanford'un Q'sunu çok güzel kullanıp hemen W ile karşılık veriyor ve ikisini stunlıyor. Karteezi şu anda redini alsa aslında çok güzel olabilir rakibin ama tabii ki bunu yapmıyor. İlk kuleyi üst koridordan kazandı şu an ECHO.
We got a lot here.
Bu turtle almaları onlar için çok çok iyi oldu.
But Sanford having one kill. He has one stack.
Şu an Karteezi birazcık fazla risk alıyor bu arada bence. Şu an gereksiz bir risk.
He's looking for a steal here.
Evet. Pasifle aldı. Smite bile atmadı. Arkada Oheb'i bir kere daha düşürüyorlar.
Lane once again.
BennyQT ve Yavi ikilisi.
Lanes is Echo can get it done, and
Üst ormanını alsalar aslında Wise'ın çok iyi olur. Bu da bir smite geliyor Wise'dan.
Caster curse, you start talking about it, you start questioning it, and it comes up almost immediately.
Tabii ki midden rahatlıkla kasabilecek o siteyi.
Yawi with the Luminous Blast.
Burada hemen Yavi'den güzel bir ulti denemesi.
As well, cancel it out.
Ardından hemen ultisini atıp geri çıkmak durumunda kalıyor.
Anti-CC coming in.
Wise çünkü ultisini güzel attı.
Sanji does the damage onto the tier 1. Turtle Smite on Sanford just to get out.
Sanford hemen geri çıkıyor burada ultisiyle.
Gets that anti-CC down, unstoppable.
Mid kulesi gidecekti az kalsın.
Meanwhile, Blacklist International trying to make their way gold lane.
Arkada Edwards Sanford'u yakaladı.
Going to be poked down by Vegas.
İnceden geri çıkıyor.
KarlTzy sieging down that tier 2 in the gold lane.
Ultisini attığını gördük Edward'ın kaçmak için.
KarlTzy gonna be careful here. Takes the turret down.
Ardından üst kuleyi de burada kaybediyor şu anda Blacklist ekibi.
No squeeze. What a swing for the House of Islands.
ECHO 2K öne geçmiş durumda.
Unbelievable. I can't believe that maybe 4 or 5 minutes ago we were talking about how Blacklist was ahead, possibly way past the knockout threshold.
Yve ve Lolita. Bakalım Lolita güzel bir ulti atabilecek mi?
But now it's Echo who's pushing it, 2.5K ahead.
Oh My Venus gibi ulti atabilecek mi Yavi?
Well, they have gone way above the threshold, and the reason they did it is because they understand, okay, we're just going to stay in lane.
Burada W'si ile hemen counterladı Matilda'yı.
There's no use trying to out-rotate Blacklist at this point. So we're just going to say, because Oheb is going to be the one that's going to deal a lot of the DPS damage later on, so shut him down first. Right now, there might be a skirmish in mid.
Burada hemen midi tutmaya çalışıyorlar.
The airstrike was used up just to clear up the waves.
Bu arada Blacklist'te şu an bu kadar ezilmesinin sebebini söyleyeyim arkadaşlar.
Echo's composition so far can constantly be threatening these sieges.
Orta oyunda hasar çıkartamıyorlar.
More so, to be looking for a lot of plays, a lot of kill pressure here in their lane.
Sebebi ise rakip Athena'ya da parlak zırh çıkıyor. Yani ECHO takımı.
Yep, and that's why they're ranked first in average kills so far, 16 plus plus, because the way that they attack the game, the way that they approach it, their strategy is they want to convert from kills.
Athena'ya da parlak zırh çıkıyor. Wise zaten tanki AD jungle kullanıyor şu anda. Hani Barats'ın o kadar yüksek hasarı yok tank kastığı için. Edward'ın yani fightlarda Edward'ın çok fazla aktif olması gerekiyor.
They don't want to get objectives early. They want to win first and then go from there, which is I think what they're doing here.
Edward'ı da counterlamak çok basit.
They're baiting the Lord. This is a Lord dance if I've ever seen one.
Antik zırhın küçüğünü aldığınızda Edward da hasar vuramıyor ama burada Sanji Haci'den çok büyük bir hasar yedi ama Edward burada tutamıyor Sanji'yi.
Oh, Sanji's taking low. Edward jumps in, but Sanji flickers out for final blow. Petrify still available by Edward right now. He's using eye for an eye, but Sanford notices that.
Arkadan bir ulti geldi ama istediği şekilde pozisyon alamadı.
Jumps in with a Spider. A lot of resources spent already.
Şu an Hacı yakalayacak galiba.
Wise looks up for a better position. He's going to be able to by Wings.
Lolita'dan bir ulti denemesi.
That's
Ardından burada çok güzel yakaladılar Edward'ı. Edward'ın bir canı kaldı.
Edward taken low, taken down by Sanford.
Edward'ı düşürüyorlar. Arkada şu anda Wise girdi.
Really a 50-50 play around the Lord.
Birini ulti atacak galiba.
Wise here versus KarlTzy.
Arada kaldı. Bakalım kim smite atabilecek burada? Kartis'ten süper bir smite.
Carl takes it down.
Arkada kaçacaklar mı?
Forward by Oheb.
Hacı'yı kovalıyor.
Not enough to deal with damage right now.
Hacı'ya bir stun geldi Yavi'den.
Yawi's able to get the stun down onto Haji, who's going to be able to dash out of that one by Wings.
Burada Oh My Venus'un W'süne uçtu. Hemen geri çıkmaya çalışıyorlar. Hacı'den güzel bir ulti ama hasar çıkmıyor.
Airstrike. Sanji down.
Bennyqt burada mor sarı yaparak Hacı'yı kesiyor.
Oh! The dash takes the kill onto Haji.
Süper bir mor sarıydı. Süper bir mor sarı geldi orada Hacı'ya karşı.
BennyQT didn't even need the flicker.
Tepki bile veremedi.
Flicker.
That was Benny QT.
Kuş pasifi olsaydı belki bir ihtimal kesebilirdi ama tabii ki sarıya döndüğü için yine hasarın tamamını yemiş oldu burada.
And again, looking at the items here, because we got to see whether they are strong now or not. Looking at Benny Cutie, having 3 core items, Cloud Destiny, Lightning Treasure, as well as Divine Glaive.
Lapu Lapu alt koridoru açtı.
Right now, might be engaged by Yawi.
Oh My Venus'e burada hemen bir ulti.
Noumenon Blast again, locking the queen down.
Sanji ile birlikte bir flash, hemen flash'ını attı Oh My Venus.
Venus gonna be chased down under the tier 2.
Devamında Karthus smite atıyor ama arkadan Wise ve o hep yardımcı oluyor tabii ki.
Wise here providing the support. KarlTzy looking for an angle, but will back off for now.
Hemen kaçırmamak için.
Tier 1 falling in the mid lane.
Burada Wise'a bir smite mi geldi?
Echo pushing the pace and the tempo.
Yok.
Thou shalt not take my queen, says Wise.
Wise smite atıyor. Ardından
Echo Pressuring mid lane tier 2, even two down bottom.
Sanji yaka yaka ortalığı bir hal ediyor.
Lord up top.
Bir görüş patlaması geldi.
Here, 11 minutes in.
It's still not over because Blacklist International, they can still come back because they have a very beefy front line as well as a lot of damage coming in from Haji and Oheb. Oheb just finished the Holy Crystal, looking at the damage from Haji.
Burada Lord öncesi rakibi dürtmeye çalıştı Hacı.
Can't connect it just yet. Carl The Lord is here.
Lord'la birlikte giriyorlar. Kartezi arkadan Yavi'nin bir Lolita ultisi ama flash'ini atmıyor. Burada Lord eridi. Hemen Sanji arkadan ultisini açıyor rakibi geri püskürtmek için.
Dealing enough damage for now.
Spelllerini bekliyorlar. Bir sonraki Lord'la inhibitor açmayı hedefliyorlar şu anda ECHO ekibi.
Defense and siege from Echo. They did their best.
Skorlara baktığımda 4'e 9'luk bir üstünlük var ECHO tarafında ve 5.5K'ya yakın farm farkı var. Mid ikinci kuleyi açmak istiyorlar. Hacı burada ultisiyle hemen rakibi geri püskürtüyor.
Yeah, but look at the way Blacklist, they're defending themselves because they're not necessarily sacrificing their own HP.
Hemen Kartiz'i affetmeden smite'ını atıyor abi. Wise'la birlikte. Pardon, pardon. Wise smite'ını attı ama Kartiz de kalıyor burada Blue.
Wants to engage, they can fight back. The problem is, Echo, they're not engaging. They know that they have a lead. And
AD hasarları eksik kalıyor. Bundan dolayı istediğini yapamıyorlar. Sanji'ye burada hemen Farsa'dan yine bir büyük hasar geliyor. %25 %30 arası damage vuruyor. Arkadan Oh My Venus'le birlikte W'sunu attığı için Farsa kaydırabiliyorlar. Farsa'yı kaydırabiliyor arkadaşlar ultisindeyken.
What they're waiting on. They're waiting for their carries to actually complete the items.
Lolita da ultisiyle kaydırabiliyor bu arada. Lolita Matilda da yapabilirsiniz.
Cornered Blacklist into their base, and this is
Bir sürü şey var ya Matilda'ya combo olan ulti atarken.
been on the receiving end of this defensive rubber band, and it's not impossible that Blacklist still comes back.
Hacı burada kristali de çıktı. Hacı'nın hasarı şu anda tam anlamıyla oturmuş olabilir arkadaşlar. Şöyle bir bakayım bir. Kader saati Job. Kristali de çıktı ama karşıda bir Athena var, iki Athena var, 3 Athena var. Dördüncü Athena'yı da Yve çıkacak.
Minimizing their losses.
Dördüncü Athena'yı da Yve çıkıyor. Evet, yanlış görmüyorsunuz arkadaşlar. Kartizi ufak ufak Lord'a başladı. Wise'ın şu anda yanarak canı azaldığını görüyoruz. Edward üst kuleyi itmeye çalışıyor ama Lord'u rahatlıkla ECHO ekibi aldı.
Lord is going
Hiç buraya girmediler bile. Büyük risk çünkü. Deflemeyi hedefliyorlar arkadaşlar. Deflemeyi çalışacaklar.
They have set themselves up for
Ama çok zor. Estes pickleri olması gerekiyordu. Burada Oheb'e direkt Harith aldırmak yerine bence yine standart
Have to use the retribution, by the way.
mid üçlüsünü almaları gerekiyordu. Yani Tanky, Jungle, Farsa ve Estes. Bu üç pick'i alırlarsa arkadaşlar Blacklist çok rahat oyunu domine edebiliyor.
Turrets down.
Bakın gerçekten çok rahat oyunu domine edebiliyor. Ama Estes'i alamadıkları için ve Gold lane'lerindeki Hero da AP olduğu için İstediklerini yapamıyorlar.
those stacks Barats is 15 stacks.
Hasar çıkmıyor çünkü.
Because looking at Wise now,
Burada Sanji de Athena çıktı. Şu an Hadji'yi yakalamaya çalışıyorlar. Hadji'nin saflaştırı halen var. Sanford aslında yakalasaydı Q'yla saflaştırını alabilirlerdi.
The small camp, the small
Lord öncesi güzel olabilirdi ECHO için.
waiting for the sync with this Lord.
Burada Hadji'nin hemen ulti attığını görüyoruz. Pardon, Sanji'nin devamında Edward arkadan Sanji'nin ultisini kapatmasını istedi ama burada Edward'ın şu anda arada kaldığını, çok güzel bir mor sarı geliyor orada bir QT'den ve Edward'ı düşürüyor. Lord öncesi mid inhibitörünü açtılar. Şu anda Lord üst koridordan geliyor ve üst inhibitör de açıldı. Arkadan Sanji'nin hasar attığını, Hadji'nin hasar attığını gördük ama arada Oheb ultisini atıyor. Sanford arada kaldı. Çok fazla damage yiyor. Arkada şu an Kartez'i Oh My Venus'u düşürdü. Benny ile birlikte Wise de düşüyor. Kulenin canı bir ve kuleye vurarak oyunun ilk kazananı ECHO ekibi oluyor arkadaşlar. Best of 7 şekilde oynanacak. Yani 7 maçın 4'ünü kazanan bu final şampiyon, yani final şampiyonasının kazananı olacak.
One. It's a long
M4 Dünya Turnuvası'nda finalde şampiyon olacak.
not a sprint. So game
Bakalım kim önce 4 olacak? Hep birlikte bugün onu belirleyeceğiz.
Looking at this game, the reason